Selam, ben hocanız. Bugün FIFA Mobile oynuyoruz. Bugün bir maç yapacağız, ardından paket açılıma geçeceğiz. Ama öncesinde kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu da bizim tagımız ÇD Fenerbahçe ile katılabilirsiniz diyorum. Şimdi maça geçiyoruz. Şimdi maçımız başladı. Evet. Şimdi ilerliyoruz. Evet, ilerliyoruz. Pasımızı attık. İlerlerken mükemmel bir gol geliyor mu? Gelmedi. Kaleci tuttu. Şimdi ilerlerken bir pasımızı attık. Bir şutumuzu attık. Yine tuttu. 0-1 şu an. Arada bir fark var. Yeneceğimizi düşünüyorum ama. Bir pasımız geldi. Bir şutumuz geldi. Yine gol değil. Şimdi mükemmel bir gol gelir mi? Falsolu bir şekilde attık ve gol geldi. 1-2. Arada bir fark var. Kazanacağımızı düşünüyorum. Hadi bakalım, pasımızı attık derken tuttular topu. Topu aldık, ilerliyoruz, ilerliyoruz. Oradan pasımızı attık, ilerliyoruz, şutumuzu attık ve mükemmel bir gol daha. Bir falsolu gol daha. Evet, ilerliyoruz, ilerliyoruz. Pasımızı attık. Bir pas daha geldi. Kafadan vuruş ama o işe yaramadı. Şimdi ilerliyoruz. Pasımızı attık. Bir pas daha attık. Şutumuzu çekemedik. Top dışarıda mı değil? Top dışarıda. Şimdi top bizde. İlerliyoruz. Müthiş fırsattan bir fırsat daha kullandık. 3-3 şu an berabere gidiyor. Çok çekişmeli bir maç olduğunu düşünüyorum ama kazanacağımızı da düşünüyorum. Şimdi ilerlerken mükemmel falsolu bir gol gelir mi? Gelir tabii ki. 4-3 şu an kazanıyoruz. Geriden ileriye geçtik. Evet. Pasımızı attık. Topu tuttuk. Derken topu alacaklar mı? Aldılar. Evet, ilerliyoruz. Mükemmel 4-4 iken pasımızı, şutumuzu attık, 5-4. Mükemmel bir şekilde kazanacağımızı düşünüyorum. Ama arada ufak bir fark olabilir, kazanma farkı derken topu tuttu, 5-4. Arada bir fark var. Evet, müthiş fırsattan bir fırsat daha geldi ve mükemmel bir gol daha. Şimdi maçımız bitti. Paket açılımına geçiyoruz. Şimdi paket açılımındayız. Evet, açıyoruz. XP geldi. Yıldız bilet karesi geldi. Antrenman haklarının puanı geldi ve 103. Fena değil. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.